Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Bugün benim doğum günüm. O yüzden e, bir anı kalsın diye ben de bugünü vloglayacağım. Şimdi hazırlandım. E, arkadaşımla beraber e, bir kafeye falan gideceğiz. Üniversiteden dolayı e, şehir dışında okuyor. Hem onun son günleri olduğu için hem de benim doğum günüm olduğu için beraber buluşacağız, bir şeyler yapacağız. Giydiklerimi göstereyim ben size. Boy aynamız olmadığı için şöyle göstereyim.
Almost instantaneous.
Çok iyiydi.
Ya şey. <laughs> Bence arkaya ses olarak sadece bunu koyalım kanka.
<laughs>
<laughs>
Almost instantaneous.
Tamam mısın? Ben de diyorum ki dudağın niye öyle parlıyor senin, nemlendirici <laughs> sürüyormuş. Şimdi bir Survivor yaşanıyor.
Çünkü benim dudağım çöl gibi. Ay direkt kendimi yollara attım yani, eğilemem.
Sen oradan geç. Evet, şimdi seni tanıtayım. Ee, en yakın arkadaşım ve çocukluk arkadaşım Berk.
Berk. <laughs>
<laughs> Bir artık el sallarsın. Ya şu çocuğun stili cidden. Yani.
Ya.
<laughs> Saçım başım yanıyor.
<laughs> Yoldu şöyle.
İltifat etmiştim ama. Her buluştuğumuzda cidden kas mı denir, çene kası mı denir? Yani çenem aşırı aşırı ağrıyor. Çünkü o kadar güldürüyor ki beni.
Benim de yanaklarımda hep çizgiler oluşuyor.
<laughs> Yaşlanmamız birbirimize bağlı galiba.
<laughs> Evet.
Bu yaşlılığı biz kendimize getiriyoruz. Neyse. Hep bir şeyi tartışıyorduk seninle, ona devam edelim.
Hmm, derli toplu diyorum.
Hani derli toplu.
He.
Derli topluyu nasıl örnek verebilirim?
Hangi isim öyle mesela?
Abi o kadar çok var ki ama bazen de bir o kadar...
Ama mesela sen de öylesin.
Ya teşekkür ederim.
Cidden öylesin.
Ya bana bazen öyle gelmiyor işte. Ya derli topludan e, nasıl diyeyim?
Her şey kendine özel gibi böyle.
Sanki üzerine dikilmiş gibi senin tabirinle.
Evet evet.
Heh. Öyle geliyor yani, böyle derli toplu deyince böyle nasıl diyeyim anlatamıyorum ki işte.
Forumda eğer örneklerini bulursak çekelim.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bir tane kız görmüştüm. O kadar güzel ki şu an hatta yani o kızın giyimi moda gibi bir şey. Böyle e, ayakkabının şeyini bilmiyorum ama böyle Prada ayakkabılar var ya böyle siyah falan. Ön kısmı yarım açık değil mi? Onlardan sonra üzerine blazer, mini etek siyah. Sonra beyaz bir tane bir şey giymiş ve aşırı iyiydi mesela.
Ya vibe o kadar fresh ki. Yani çok iyi, basic aşırı derecede.
Aynen. Ve bunu bir yıl önce mi gördük ne yani? Kız o zamandan tam derli topluluğu yakalamış yani. Yani mesela bana göre derli toplu o. Böyle tam üzerine oturmuş. Bazen mesela öyle olmuyor ama.
Bazen insan kendini çok dağılmış hissediyor.
Ya değil mi? Üzerime mesela bir şey giyiyorum diyorum ki yani tasarladım onu mesela kafamda diyorum ki bu çok güzel, bu da çok güzel ama beraber hiç öyle olmuyor.
Evet. Ya da mesela bazen hiç içime giydiklerin sinmiyor ya, o gün çok kötü geçiyor falan.
Evet, evet bana da öyle oluyor. Ya da fotoğraf <laughs> çekilemediğimde düzgün.
Bugün mesela bir türlü çekemedik seni.
Evet. Olsun belki çekeriz. Bu arada doğum günüm bahsetmiş miydim bugün?
<laughs> Buraya da doğum günü şarkısı koyarız.
<laughs> Happy birthday.
İyi ki doğdun Zeynep. İsmi özel doğum günü şarkıları var ya.
<laughs>
Continues.
Merhaba. Bu kadar güzel bir kedi olabilir mi?
O kadar asil ki.
Olmuş, sönmüş.
Ama o da sönmüş.
Yıkılmadım ayakta. <laughs>
Ay Zeynep, hem doğum günün hem üniversite hayatının yarın ilk günü.
Ay vallahi.
Ay ne tesadüf, çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar.
Mutlu olsun bakalım hadi.
Mutlu yıllar.
Allah hayırlı günler versin. Allah tekrarlarını göstersin.
Amin inşallah.
Teşekkür ederim. Aradığınızı anlamıştım. <laughs> Video çekeyim dedim. Ay teşekkür ederim. Ay.